Lütfen arkadaşlar, adamlar varsa inmeyin. beş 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 diyor. Aha deva ölüyor. Aa, oo dokuz çitin set falan filan. Üf. Aman ya Rabbi, nasıl bir yerdeyim ben. Hemen Domenico is coming. Domenico moda geçiyoruz. Geri gelin. elli beş var. Şu monuyu kesin de skoru eşitleyelim. Vurun şu monuya. Vur. Vur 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 vur. Beyler o dokuz çitinli yakalarsa öper sizi. Bak kaçın. Ka- aklı olan kaçsın. Alacağım bu J R'yi size. Ölmeyin. Askerler. Ölmeyin. Gel lan buraya. Gel lan buraya İskender. Torment geldi. Oğlum karşı taraf çok sağlam. Toğun atın. Abi bizim parti salak. Şunu şuradan alır mıyız? Aldık lan. Toğun at. Tamam şimdi. Abi inmeyin. Bir durun. Şu monuyu alayım. Bir, da, bir tane de adam keseceğim üzerine. İstesem gidip oradan okçuyu keserim ama skoru beş yaptı adamlar. Allah belasını vermesin. Adamlara bak lan. Adamlar öne geçti lan. Lan adamlar öne geçti lan. Adım ona öl çek çekersin değil mi? Heh, adamsın. Tamam beş beş. Şimdi beyler öne geçeceğiz. Bekleyin. Bekleyin, şimdi öne geçeceğiz. Skor beş beş. Bekle. Şimdi ne istiyorum biliyor musunuz? Warrior'la Price. Warrior ve Priest sağdan düşsün. Adamlar gelince toğun atın. Warrior ve Priest sağdan düşün. Diğerleri kalsın. Düşün abi sağdan. Düş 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 sağdan. Düş sağdan, adamlar bunu kesiyor. Düş, gelmeyin. Wolf ist. Toğun at adamları görünce. Düş. İlerleyin adamlara. Lan ilerleyin oradan. İlerleyin. Adamlara koşun. Koşmadılar ki. Koşmadılar ki. Allah sizin belanızı. He, koş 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 koş. Aynen ton at şimdi. Şu, şu çok akıllı şu Price. Full bende. Full bana oynuyor. Ama ben daha akıllıyım. <laughs> Ben daha akıllıyım. <laughs> Gel lan buraya. Aa, ton mu attılar? Tamam kalın burada. Skor beş beş. Monu çıkınca keseceğiz. Gelin hemen. Kes oğlum, rakip sağlam beyler. Vallahi rakip sağlam. Ton atın şimdi. Ton atın, ben oradan bir kill almaya çalışacağım. Duvar gibi oynayın yazmış. Duvar olun. Ne yaptı? Valorant mı oynuyor? Şimdi sen gel buraya. Hedefim sensin. Hedefin bensem sıradaki sensin. <laughs> Kafiyeli oldu. Gel lan buraya. Selamun aleyküm lan Berkay. Kaç mura mura kaç mura kaç mura kaç mura kaç. Lan siz saldırmayın. Siz saldırmayın. Vallahi öleceksin. Yapmayın arkadaşlar. Ya, aha tamamdır. Adamsınız. Adamsın lan Warrior. Helal lan sana. Ha, bizimkiler satacaklar ya. Öyle görünüyor. Şu Warrior'un Şu Warrior'a bir bir yetmiş beş. Şu okçu selamına lan yanlışına vurdum. Selamun aleyküm. Ölmedi. Beyler yavaş, adam sadece bana atak kırma atıyor. Beyler dikkatli olun. Dikkatli olun. Askerler. Kaç kaç sekiz altı dur. Aha. Gördüm oğlum o malisi yediğini. Hadi beyler. Aa öldü lan adam. Lan hayır lan. Mage buna hiç gerek yoktu Mage. dokuz stinle hepinizi kesecek ben şu priest'i kesmezsem. Çabuk Muro. Gel hemen gel diğer varıyor'a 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 arkadaşlar. Koş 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 koş. Oturun. Oturun siz adamsınız. <clears throat> Monu'yu kes. Monu'yu kes. Adam abi bana sadece atak kırma atıyor. Az çakal değil neyse bir yolu. Aha aha aha. Bunu keserim herhalde. Bu ölmez. Abi kimi kes? Bana süper attı. O Priest öldü. Selamun aleyküm. Geber gel buraya varıyor. Sen ne yapıyorsun lan? Bu hareketler ne lan? Sen de geber. Sıra sende, gel buraya. Gel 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 gel. Hemen sola kayıyoruz. Oğlum harbiden bu J R kafa kafaya gidecek öyle görünüyor. Oturun beyler oturun. Varıyor öne geç. En öne geçsene, bizimkilere vurmasınlar ya. Geç en öne. İndiler geliyorlar beyler. Akıllılık yaptılar mı? Evet yapmadılar. İstediğim şey, düşündüğüm şeyi yapmadılar. Şu adamı yukarıda bırakacaksın abi. Bu kadar kafanız çalışmıyor. Ben mi vereyim tüm taktikleri? Sen de geber lan. Ölmeyin, ölmeyin. İki kilim daha var, ölmeyin. Şunu hemen geçiyoruz şuna. Selamun aleyküm. Gel buraya. Warrior'ı bıraktım. Gel buraya. Merhaba İskandar. İskandar. Hemen price. Ölmeyin. Abi ölmeyin. Ben kesiyorum, siz ölüyorsunuz ya. Vallahi oynamam ha. Dikkat edin ya. Skor hep kafa kafaya. Kal otur. İndiler. Arkadaşlar kaçın. Kaçın. Fokus'u üstüme alıyorum. Kaç kaç kaç. Oğlum bunlar harbiden sağlam. Böyle parti mi olur? Partiye bak. Karşıya bak bir de ya. Warrior D B'ydi. Kaç Warrior. Allah rızası için desat. Ölme ölme okçu, sen ne yapıyorsun okçu? Güzel. Güzel Ice. İskandar. İskandar gel buraya. İskender. Hayır. Hayır yapmayın. Gate atın. Escape atın. Aldım lan kürünü. Hayır. Ölmeyin. Allah için öl. Ben de öldüm. Ben de öleceğim. Ölmedim. Warrior bir kalk. Çekmesene Warrior'ı kesmiştim be kardeşim. Skor on iki on üç. Tamam bekleyin şimdi. Bekleyin şimdi. Öne geçeceğiz onlar Monu'ya gelirken. Bekle bekle bekle. C F bitmeden vurmam lazım. Sigara. Son kaç saniye? beş, dört. Hadi Muro, hadi Muro vurursun. iki, bir. Hadi Muro. Hadi Muro vur. Çekebilir mi lan? Beni inşallah çeker bu sefer. Çek lan, çek lan. Güzel güzel güzel.
Sigarayı söndürdüm. Hadi beyler oynuyoruz. Beyler dikkat edin, şu warrior çok tehlikeli bak. O warrior'dan korkun. Hatta o warrior'a vurun. Şu Priest. Evet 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 warrior, evet doğru doğru kişidesin. Doğru kişidesin. Vur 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 vur. Vur. Evet lan evet doğru lan. Sen adamsın lan. Gel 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 gel. Ölmeyin. Gel arkadaşım toparla toparla toparla. Şu Priest şu Priest benim vurduğuma. Gelin lan. Bunu kesersek o warrior da öldü yanımızdaki. Hızlı beyler. Siz buna vurun. Hemen şu warrior'a bir tek atayım. Selamun aleyküm. Merhaba. on beş on üç. Beyler adamsınız. Güzel. Beyler kaçın. Kaçın. Kaçın, o Priest'i düşüreceğim. Kaç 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 kaç. Evet bir kişi gelip Priest'e vursa öldü Priest. Bir kişi istiyorum lan, fazla değil lan. Lan bir kişi. Bir kişi lan. Elini düşürdüm. Çok iyi öldü. Gel gel saldır şimdi. Saldır şimdi saldır. Saldır. Gerisi sizde beyler. Yapacağımı yaptım. Şu warrior'ı kesin. Adamsınız lan. Gel şimdi. Bekle burada. on altı on beş. Ne ne J R oluyor ya? Leme yok hala bende yok. Beyler evet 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 o adama devam et, ölecek. Evet. Evet ölecek ölecek. Çekmez inşallah beni. Çekerse ağır söverim. Çekme çekme çekme. Okçu senin ben orada kür mü durulur? Hayatının ölüşünü öyle öldürürüm işte adamı. Vurun vurun vur. Gel şimdi. Gel şunu da kes. Gel şu dokuz içindeyi de kes. Geber lan. Tamamdır. Mission complete. Bitmiştir. Buradan dönmez daha. Lan az dinleseniz var ya. Benim vurduğuma. Tamam mı? Benim vurduğuma at oğlum ikisini. E, adamsın var ya. Evet evet evet. Doğru yoldasın. Doğru yoldasın. Doğru yoldasın. Evet. Sen var ya adamsın. Gel şimdi boşalt. Ezik varıyor. Arada kaldı. Boşalt. Gel şimdi Kokobel. Gel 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 gel. I C'de bir bıçak. Bıçak yok. Gelin. Lan nasıl öldün oğlum sen Mage? Mage de iyiydi. Mage de. Herkes iyiydi beyler. Mükemmel fer cüce indi. Beyler benim kestiğimlerim indi. Öldün. Aha öldü. Gel buraya Kokobel. Kokobel merhaba. Gel ulan buraya. Mission complete. Ciğeri bitmiştir. Mage de iyiydi. Ayıp ettin. Kanka Mage kötü değildi de. İyiydi iyiydi Mage, şaka maka bir yana. Bazen iki üç defa beni T P yaptı yanlışlıkla. Adam keserken. Onun dışında herkes iyiydi ya.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.